Kısa bir ara demiştik. Aranın hemen ardından kaldığımız yerden söyleşimizi sürdürüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili aday adayı Avukat Sayın Kazım Arslan'la. Evet, araya gitmeden önce peki ne yapacağız dediniz, orada kaldınız. Buyurun, sizi dinliyoruz.
Evet, evet, tabii.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ben hep şunu, şunu her zaman gittiğim her yerde bunu söylüyorum. Partilime söylüyorum, Denizli halkına söylüyorum. Yanlışlar çok memlekette. Tabii bu yanlışları eleştireceğiz, ortaya koyacağız. Bunları ana başlıklarıyla söylüyorum. Birçok vatandaşımız da zaten bu yanlışları görüyor. İşte yolsuzluklarından tutun, Cumhuriyet'in kazanımlarının tahribatına kadar, onun dışında laik eğitimin değiştirilmesine kadar ve bunun dışında yine toplumda işte bölünmeye, işte çatışmaya doğru giden bir anlayış, gerginlik politikasının sürdürülmesine kadar, dış ilişkilerdeki bozulmalara kadar her türlü şeyleri söylüyoruz. Bir de Güneydoğu'daki vahim durum var biliyorsunuz. Devlet hakimiyeti yok, P K K hakimiyeti var. Bunları hep söylüyoruz. Vatandaş da biliyor bunu. Şimdi biz daha çok yapacaklarımızı anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz. Ne yapacağız? Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle işsizliği sıfırlama noktasında bir projesi var. Bunlar çok değişik şekilde olacak. İşsizliği nasıl önleyeceksiniz? İnsanlara iş vereceksiniz. Peki işi nerede vereceksiniz? Kuracağınız fabrikada vereceksiniz. Kurduracağınız fabrikada vereceksiniz. İnsanların iş yeri açmasına kolaylıklar sağlayarak vereceksiniz. Ve insanlarımızın daha çok kazanması için ilk iki senede üzerindeki vergileri, harçları, belediyenin yüklerini, devletin yüklerini hepsini bir kenara koyacaksınız. İmkanlar vereceksiniz vatandaşlara. Bunları yaparsanız çok değişik bir şekilde bu boşta olan, işi olmayan arkadaşlarımızı, gençlerimizi mutlaka bir iş bulma olanağınız olacaktır. Tabii buna zamana ihtiyacı olacaktır mutlaka. Ama Genel Başkanım şunu söylüyor. Bana bir dört sene yetki verin. Gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu halkımız bir dört sene yetki versin. Görsünler bir Cumhuriyet Halk Partisi'ni nasıl memleket yönetiliyormuş, nasıl çalışılıyormuş, kaynaklar nasıl rantabl kullanılıyormuş, verimli kullanılıyormuş. Bunları bir görmesini istiyorum. Ben bu iktidarın en büyük eksiğinin Kaynakları hiç iyi kullanamadıklarını ve daha çok da yandaşa e, hizmet eden, vatandaşa değil yandaşa hizmet eden, onlara kaynak yaratan, onların zenginleşmesine olanak sağlayan bir çalışma yaptıklarını görüyorum. Bunları bir kere kesinlikle yapmayacağız. Bizim için seçildikten sonra oy veren de vermeyen de bütün vatandaşımız bizim birdir, eşittir. Eşit hizmet almaya da hakkı vardır. Bunu mutlaka gerçekleştireceğiz. Bunun dışında tarım kesimi çok zor durumda. Tarım kesimi, üretici kesim, hayvancılık yapan kardeşlerim gittiği zaman para kazanamadıklarını, maliyetlerinin çok arttığını, masrafların çok arttığını, hatta zaman zaman tarlayı ekmemeyi bile düşündüğünü söylüyor. E şimdi böyle bir düşüncede ben toprakta o insanları hem çalıştırmak, hem ürettirmek, hem para kazandırmak için bir proje ortaya koymalıyım. Nedir proje? Öncelikle masrafı aşağıya çekecek olan işte mazottaki vergilerin kaldırılması suretiyle mazotu iki lira verilme taahhüdümüz var. Hı hı. Mutlaka mazotu çiftçimize, üreticimize iki Türk lirasına vereceğiz. Bu nasıl olacak filan diye sormasınlar. Kaynak soruyorlar bize. Bunun kaynağı içinde. Hatta bakıyor herkes ya nasıl kaynağı içinde. Şimdi siz arabanıza gidip mazot alırken vergisiz almış oluyorsunuz. Yani devlet sizin cebinize bir şey koymuyor. Sadece orada vergisinden feragat ediyor. Yani bir yerde hani bir kaynak olacak, bekleyecek. Ben çiftçimin cebine koyacağım. Öyle faydalanacak değil bu. Hı hı. Bu gittiği zaman eğer ihtiyaç duyup mazot alıyorsa ve mazot alırken de vergisiz alıyorsa işte orada hem kaynağını yaratmış oluyor hem de ucuza mazotunu almış oluyor, kullanmış oluyor. Bu en büyük bir maliyet. Bunun dışında yine maliyeti etkileyen gübre var. Hayvancılık yapanlar için yem var. İlaç var, tohum var. Bunlar üzerindeki vergileri de yeniden değerlendireceğiz. Mutlaka aşağıya çekmek zorundayız. Çünkü maliyetleri aşağıya çeken devletin fedakarlığıyla bunları ortaya koyabilsek çiftçi en az maliyetle en fazla ürünü elde etme imkanını vermiş olacağız. Bir de pazar desteği vereceğiz. Şimdi biliyorsunuz bunlar bütün üretici şeylerini, birliklerini hemen hemen iflas ettirdiler. Pasifist hale getirdiler, desteklerini çektiler. Tariş'ten tutun, Fisko Birliği'nden işte birçok şeylere kadar. Bunları, bunları mutlaka destekleyeceğiz. Yeni üretici birlikleri oluşturacağız. Alım merkezleri oluşturacağız. Kapanan ofisler var. Tahıl alıyordu. Taban fiyatı uyguluyordu. Bunları yapacağız. Yani sadece tüccara mahkum olan bir üretici değil. Yanında devletin desteğini gösterdiği bir alıcının da mutlaka olması gerektiğini düşünüyorum. Bu fedakarlığı yapmak zorunda devlet. Bunu sadece Türkiye yapmıyor. Bunu dünya yapıyor. Bunu gelişmiş ülkeler yapıyor. Amerika Birleşik Devletleri yapıyor. Düşünebiliyor musunuz? Süper ülke. Pamukta Çin'den sonra ikinci üretici biliyor musunuz? Tekstil ülkesi de değil.
İkinci ülke. Ben mesela sanayiciyim. Pamuk alımını Amerikan pamuğu kullanmak zorunda kalıyorum. Yunan pamuğu kullanmak zorunda kalıyorum. Neden olsun? Menderes Vadisi dünyanın en kaliteli pamuğunu üreten bir vadi. Uzun elyafıyla, işte verimiyle, kalitesiyle. Peki niye ihmal edeyim ben bunu? Devlet destek verirse vatandaş ekecek. Ama ekiyor. Geçen sene pamuğun fiyatı bin yedi yüz liraydı. Bu, bu, bu sene bin üç yüz lira, bin iki yüz lira olmadı. Yani devlet burada mutlaka destek verecek. Yani gelişen ekonomik yapıya, konuma, dünyadaki konjüktüre kadar, yani pamuk arzının fazlası varsa, ucuz eğer fiyat varsa arkadan destek vermek suretiyle onun yaşamasına, onun kazanmasına, tekrar ekim yapmasına olanak sağlayacak bir yapıyı oluşturmak zorundayız.
Çiftçi üretiyor ama mesela pamuğu örnek verdiniz. Zayiat fazla. Efendim istenilen kalitede, standartta, e, rekoltede pamuğa ulaşamıyoruz deniliyor ve bu tabii ki piyasadaki arz talep dengesini de değiştiriyor.
Şimdi iki bin iki yılında bu iktidarın iş başına geldiği sırada biz pamuğumuzun yüzde altmışını, daha doğrusu pamuk ihtiyacımızın yüzde altmışını karşılıyorduk. Şimdi yüzde kırkını karşılıyoruz. Gerileme var. Bu giderek de düşecek eğer böyle bir anlayışla, böyle bir politikayla sürdürülürse. Ki pamuk gerçekten stratejik bir üründür. Ve çok miktarda katma değeri olan bir üründür. Bakın ektiğiniz zaman topraktan başlıyorsunuz, tüketiciye kadar ulaştırıyorsunuz. Ve hiçbir döviz ödemeden kendi ihtiyacınızı, kendi imkanlarınızı kullanarak ihtiyaçlarınızı karşılamış oluyorsunuz. Bakın burada ekici kazanıyor pamuk ektiği zaman. Arkasından çırçırcı kazanıyor, iplikçi kazanıyor, dokumacı kazanıyor.
İşleyenler. Evet.
Bakın boyacı kazanıyor, konfeksiyoncu kazanıyor. Ve buralarda milyonlarca insan çalışıyor. Yani bunu gerçekten bir stratejik ürün statüsüne koyup pamukta verimi en üst noktaya çıkarma noktasında Cumhuriyet Halk Partisi olarak ben pamukçuların arkasında olacağım. Onları daha çok ürettireceğim. Daha çok ihtiyaçlarımızı karşılama noktasına getireceğiz. Şimdi onun dışında tütüncümüz var. Tütüne ihtiyacımız var. Ama tütüncü bugün sadece ve sadece tüccarın elinde. on liraya, on iki liraya, bazıları on liraya, bazıları on iki liraya mal ettim diyor. on üç liraya tütün satıyor. Olmadı yani. Şimdi bu tütünün fiyatı iki bin iki yıllarında zannedersem beş veya altı lira civarında falandı. Birçok masraflar dört misli, beş misli. Mazot doksan kuruş, bugün üç doksan kuruş. İşte gübre o gün yine beşte bir daha düşüktü. Her şey dört misli, beş misli artmış olmasına rağmen düşünebiliyor musunuz? Yani en az tütünün bugün kilogramı beş kere altı otuz, otuz lira olması lazım. Hatta üstünde olması lazımken siz yine bunu on üç liraya sattırmak zorunda kalıyorsunuz. Neden? İkinci bir alternatif alıcı yok. Arkasında destekleyecek taban fiyatı uygulayan bir devlet maalesef yok olmuş. Daha doğrusu öyle bir uygulama ortadan kaldırmış. Üzüm. Biliyorsunuz Türkiye'de iki tip üzüm üretiliyor. Birisi sofralık üzüm, birisi de şaraplık üzüm. Hı hı. E şimdi şarabı ihracat da yapıyoruz. Yani sadece Türkiye'de içilmiyor. Ama bu iktidarın bir yanlış e, uygulaması var. Sanki üretilince herkes şarap içecekmiş gibi bir davranış içine e, içine giriyor. Ve şarabın üzerine bindirdikçe Ö T V'leri bindiriyor. E, dolayısıyla şimdi şarap satılmayınca, pahalı olunca ihracatta da rekabet edemiyor birçok üreticimiz. Tabii az satılınca üzüm de azalmak zorunda kalıyor. E bu sene üzümün kilosu kaç paraya indi biliyor musunuz arkadaşlar? yirmi beş kuruş. yirmi beş kuruş. iki kilo üzüm satarsanız bir bardak çay içebiliyorsunuz. Yazıktır yani, böyle bir şey kesinlikle kabul edilemez. Onun için yani üretimdeki her türlü engeli ortadan kaldırmalı. Üretimin üzerindeki her türlü yükleri aşağıya indirmeli ve üreticinin kazanması için her türlü formülü ortaya koyacak bir çalışmayı, bir programı devlet uygulamalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bunu uygulayacak. Ben buna inanıyorum. Çünkü bunu yaparsak çiftçimizi kazandıracağız. Çiftçimiz kazanırsa esnafımız kazanacak. Esnafımız kazanınca sanayicimiz kazanacak. Bunlar zincirleme birbirine bağlı olan sektörler. Dolayısıyla bu sektörler birbirlerini destekleyici çalışmaları ortaya koymak zorundayız. Şimdi bunun dışında pancarımız bitti. Kuru tahıl o da çok az miktarlarda ekiliyor. Sözde tarım ülkesiyiz. Kendi kendine yetebilen bir ülke konumundaydık. Şimdi kendi kendine yetemeyen bir tarım ülkesi konumuna geldik. Buğday ithal ede geldik. Saman ithal eder duruma geldik. Hayvan ithal eder duruma geldik. <laughs> Et ithal eder duruma geldik. Bir de <coughs> yetmedi, kurbanlık ithal ettik. Şimdi bunlar tamamen üretimdeki desteğin olmamasından, çiftçinin, üreticinin planlı, programlı bir şekilde desteklenmemesinden ve onun arkasında devletin durmamasından kaynaklanıyor.
Düne kadar adını bile duymadığımız, bilmediğimiz mesela aromatik bitkiler şimdi daha yaygın.
Evet.
Yani gelir kalemi olarak e, çiftçilikte artık kabuk değiştiriyor deniliyor.
Evet.
Mesela kekin büyük bir çoğunluğunun denizde üretilmesi sıkça dillendiriliyor. Bu övünç kaynağı olarak e, dile getiriliyor.
Tabii bunlar çok önemli. Şimdi bakın, tarım il müdürlüklerimiz var. İlçe müdürlüklerimiz var. Bunlar bence artık ofisten dışarıya çıkmalıdır.
Sürekli toprakla beraber olmalıdır. Çiftçiyle beraber olmalıdır. Onların dertlerini dinlemelidir. Toprak tahlilleri yapılmalıdır. Yani bir ürünü yasaklıyorsanız veya az yetiştirilsin istiyorsanız onun yerine ikame edecek yeri ürünlere konmalıdır. Ve bu ürünler üretildiği zaman mesela şimdi kekik üretiyoruz ama bir tek şu çevrede kekik e, ürününü işleyecek bir e, işletme yok. Mesela buna ihtiyaç var. Şimdi düşünün, kekiği, kekiki ham olarak satmak başka, bir de küçük paketler halinde. Çünkü çok şeysi de yok bunun.
Evet.
İçtiğimiz paket işte görüyorsunuz poşetlerin içinde.
Tabii tabii. Katma değerini arttırmak için evet.
Yüzde yüz artıyor.
Evet.
E şimdi bunları kesinlikle yapmak zorundayız. Üretici birlikleri oluşturmak zorundayız. Kooperatifler oluşmak zorunda. Hem devlet öncülük etmeli hem yönlendirmeli bu şekilde.
Şimdi satıyorsunuz da yarın tüccar almıyorum derse ne yapacaksınız?
Ha işte o da var.
Onu da hesap etmek lazım.
Şimdi turizm kesimi aynı şekilde. Denizli bana göre bir turizm merkezi olmalıdır. Bu iktidar turizm merkezi maalesef yapamamıştır. Bazı yatırımlar şeyler yapılıyor ama yeterli gelmiyor. Pamukkale'mizi iyi değerlendiremiyoruz. Denizli halkını Pamukkale'ye sokmamak için herhalde yirmi beş mi otuz liraya mı çıkardılar. Ücreti, son ücreti bilmiyorum.
Giriş ücreti, evet.
Olmaz bu şekilde. Dünyada bunun uygulamaları şu şekilde. Ben kırk tane dünya ülkesi gezdim. yüz tane de dünya şehri gördüm. Gittiğim böyle turistik yerlerde yerli halkla turisti ayırıyorlar ücret olarak. Ayırsınlar burada. Tamam yirmi beş lira alabilirsiniz. Yabancı turist ama çünkü Pamukkale'yi görmek, özellikle görmek için geliyor. Girmek zorunda oraya. Ama benim deniz halkımı buradan dışlayamazsınız. Bunun da eğer Denizli olarak T C'sinde Denizli doğumlu yazıyorsa beş liraya girebilmeli arkadaşlar. Yani gençler girebilmeli, görmeli. Oradaki turisti anlatabildim mi bakmalı, turizmle ilgili ne yapmalı, nasıl bir şey olmalı. Gözü gönlü açılmalı insanların. Turizmle ilgili yapacaklarını düşünmeli, planlamalı. Yani bunlar maalesef yapılmıyor, bu da eksik. Sanayimizle ilgili gerçekten Denizli eski e, müteşebbis ruhunu kaybetti. Bu iktidarın sayesinde kaybetti. Denizli hak ettiğini falan alıyor diyorlar ama kesinlikle almıyorlar.
İhracat artıyor. İlk ondayız, hatta sekizdeyiz sürekli diyorlar.
Evet, evet bu sefer azaldı, iki, iki aydır düşüldü. Ama ben o artışı sevindirici buluyorum. Ancak bakın hep ihracatın arttığı söyleniyor. Hiç ithalatın arttığı söylenmiyor. Bugün yüz altmış milyar dolara yakın ihracat yaptığımız söyleniyorsa da niye iki yüz milyara yakın ithalatımız yapıldığı söylenmiyor? Niye farklılık var? Esas olan bir kere ihracatla öncelikle ithalatınızı en azından başa baş getirebilmelisiniz. Birinci başarı böyle başlamalı. Sonra ithalatımız az, ihracatımız arttırılarak İhracat ithalatının önüne geçmeli. Ha işte ben o zaman kalkınan bir ülke olarak söyleyebilirim.
Peki sanayimiz ithalata dayalı bir sanayi.
Tabii.
Mesela siz dediniz ki ben iste, istemeden de olsa yurt dışından pamuk getirip işlemek zorunda kalıyorum bir sanayici olarak.
Tabii tabii. Aynen doğru doğru söylüyorum. Doğru söylüyorum. Şimdi üç buçuk milyara yakın, milyar dolara yakın bir ihracatımız ortaya çıktı.
Hı hı.
iki bin on dört itibariyle zannedersem. Ama biz hemen hemen iki bin yedi yüz, iki milyar yedi yüz bin veya da iki sekiz yüz civarında da ithalat yaptık, biliyor musunuz? Buradaki katma değerimiz nedir? Aradaki sekiz yüz milyon dolarlık bir rakamdır. Ha, buna da yani şey görüyoruz, hoş görüyoruz. Yani çok iyi göremiyoruz ama bu <laughs> kazanıyoruz.
En azından kazanıyoruz diyorsun.
Eşit düzeye gelmenin en azından. Yani Denizli'ye para girerken Denizli'den fazladan para çıkmamalı.
Hı hı.
Yine Türkiye ekonomisinde güçlü bir ekonomi isteniyorsa Türkiye'den para çıkmadan biz bu işi götürebilmeliyiz. Bu nedenle ben hep şunu söylüyorum. Hem dış ilişkilerden dış ticarette karşılıklılık esası çok önemlidir. Bu bir ilkedir. Dünya ilişkilerinde, dünya ülkelerinin ilişkilerinde karşılıklılık. Yani siz benimle alışveriş ediyorsunuz, ben de sizinle alışveriş etmek. Siz bana satıyorsunuz, ben de size satacak bir şeyler yapmak, bulmak zorundayım. Bunu yaparsak ihracatımızda daha çok gelişmenin olacağına inanıyorum. Ve bu ihracat, şunu açıkça söylüyorum, Denizli sanayisinin, Denizli ihracatçısının cesur, cesaretli, yani iddialı bir şekilde, yani haksız rekabet olsa bile, para kazanamasa bile yaptığı bir ihracattır. Onu da söylüyorum. Ve onun için gerçekten sanayicimizi ve ihracatçımızı yürekten kutluyorum.
Evet.
Yani bunlar öyle kolay olmuyor. Ben de yapıyorum ihracat. Şu anda ürettiğim kumaşın yüzde yetmişini seksenini yurt dışına gönderiyorum. Ama maliyetine satış yapıyorum maalesef.
Evet. Tabii şimdi üreten kazanması için önce girdi maliyetlerini düşürmesi lazım. Onlardan bir tanesi aşırı vergi yükü dediniz. Eğer e, C H P iktidarı oluşacak olursa ilk yapacağımız işlerden biri de bu. Üreticinin üzerindeki bu yükü hafifleteceğiz.
Kesinlikle. Hafifletmek.
Bazı kalemlerde de kaldıracağız diyorsunuz özellikle tarımsal üretime dayalı.
Örneğin mesela hemen araya sokayım.
Buyurun.
T R T payı var.
Evet.
Ne işi var sanayinin üzerinde? T R T'nin on altı tane yayın yapmasının zorunluluğu var mı arkadaşlar? Kusura bakmasınlar, bugün bir sürü özel televizyonlar var. beş yayın yapsın, altı kanal olsun. Dünyada en gelişmiş ülkelerde Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere İngiltere, Fransa'sı, Almanya'sı arkadaşlar üç, dört, beş kanaldan fazla yok devlet televizyonları. Yazıktır yani. Ben on altı televizyonunun bedelini sanayinin üzerine yük binerek, hatta şunu da söyleyeyim, sulama birlikleri elektrik paralarını ödeyemiyor. Üzerinde T R T payı var, biliyor musunuz?
Elektrik. Hadi evlerde verelim. Tamam, T R T'den faydalanıyorum de. Faydalanamıyoruz da. Hep siyasi amaçla iktidarın bayraktarlığını yapıyor. Tamam, çalışsın, yine devletin kanalıdır. Ama yazıktır. Orayı çiftlik gibi kullanıyorlar, siyasi amaçla kullanıyorlar. İnanın ben buna çok karşıyım. İnşallah hem iktidar olduğumuzda hem de milletvekili olduğumda ilk işim T R T payının sanayinin üzerinden, üretim üzerinden kaldırmak olacak.
Şimdi rekabette tabii tutunabilmek açısından kaliteli üretmek zorunda. Bunun için imkanların artması lazım. Ee, teknoloji gelişmeleri yakından takip edip bunu uygulayabilmesi lazım. Satın alıp kullanabilmesi lazım. Bununla ilgili destekler sağlayacağız dediniz. Masraflarını düşürmesi lazım.
Kesinlikle.
Mesela ulaşım masraflarını düşürmek zorunda. O zaman ne yapacak?
Tabii tabii tabii.
En ekonomik olan ulaşım metodunu kullanacak.
Kesinlikle.
E, belki de pazarını en yakın yerde bulmaya çalışacak değil mi? Bu konudaki düşünceniz nedir?
Kesinlikle.
Nasıl yapabilir bunu?
Yani şimdi bir kere elektrik çok önemli bir gider.
Hı hı. Enerji maliyeti, evet.
Üzerindeki kesinlikle, kesinlikle. Bakın bizimle rekabet eden, özellikle tekstil alanında rekabet eden bütün ülkelerin elektrik ücretlerini söylüyorum size. üç veya dört sent. Türkiye'de on üç veya on dört sent. Şimdi biraz dolar yükseldi. Yani on iki sent falan olabilir. Ama çok farklı. Şimdi hemen hemen dokuz on sent bir farkla rekabet etmeye kalkıyorum. Ben on sent başlarken içeriden başlıyorum. Yazıktır, olmaz. Madem ki dünyaya mal satmak istiyorsak, daha çok satmak istiyorsak belli rekabet edecek ve satabilecek bir noktaya getirmek zorunda devlet. Ancak bu şekilde ithalatla ihracatımızı aynı seviyeye getirebiliriz ve hiç döviz kaybına mahal vermeden hem alabiliriz hem satabiliriz. İşte bunlar hiç hesap edilmediği için, önemsenmediği için bugün dış ticaretimiz, ticaretimiz açık veriyor. Cari açığımız hala kapanamıyor. E şimdi ne zamana kadar böyle gidecek? Dolayısıyla bunlara da mutlaka çözüm bulmak gerekir diye düşünüyorum. Gelişen ülkeler, bakın, kalkınmış ülkeler, A B D, İngiltere'si, Almanya'sı, bütün kalkınmış ülkeler inanın ithalatı kısmak, ihracatı arttırmakla kalkınabilmiştir. Almanya'nın geçen seneki zannedersem ihracatı bir milyar dolar, pardon bir trilyon dolar iken ithalatı iki yüz milyar civarında. İşte sekiz yüz milyar dolar artısı var. Şimdi
Peki serbest ekonomide nasıl yapacaksınız? Yani ithalat yaptırmayacak mısınız tüccar, tüccara?
hayır hayır. Şimdi bir kere Türkiye'de üretilen birçok ürünler maalesef ithal ediliyor.
Nasıl olacak bu iş? Buyurun. Hı hı.
Bunu sınırlayacaksınız. Yasaklamayacaksınız. Gümrük vergisini arttıracaksınız.
Hı hı.
İç piyasayla çakışmayınca, fiyat pahalı gelince zaten insanlar getirmeyecekler. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, neye çok ihtiyacınız varsa üreticiyi, sanayiciyi yönlendireceksiniz, daha çok teşvik edeceğiz. Kardeşim bak biz bunu sürekli döviz ödüyoruz.
Bunları üretin. Hı hı. Memlekette kalsın paramız diyeceksiniz. E bunlar hep iyi bir çalışmayla, iyi bir planlamayla, iyi bir araştırmayla ortaya çıkar. Böyle ezbere falan da olmaz. Çünkü aynı düzeni alıp götürüyorsunuz. Vatandaş kendi bildiğince, kendi yapabildiğince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bana göre bu da yeterli gelmiyor. Hem borcumuz atıyor, artıyor, dış borcumuz. Hem ekonomimiz tükeniyor, hem varlığımız azalıyor, hem de vatandaşımız ve devletimiz sürekli borcun içine batıyor.
Bunun için modern sanayileşme de gerekiyor. Siz de iyi biliyorsunuz ki ne kadar yatırım yaparsanız yapın, makine parkınızı sürekli yenilemek zorundasınız, değil mi?
Evet. Çok önemli, çok önemli.
Yani
Ben şunu şunu söyleyeyim. Ben biliyorsun hukukçuyum. yirmi sene serbest avukatlık yaptım.
evet.
Tabii dışarıdan birçok şeyler öyle çok rahat görünüyor. Hı hı. Sanayici işte sürekli para kazanan, anlatabildim mi? Çok da rahat para harcayan bir insan gibi bakılıyor. İhracatçı öyle bakılıyor. Hiç de öyle değil. Üretim hayatın en zor alanı. Hele çiftçilik, hayvancılık o daha zor. Çünkü doğa şartlarıyla karşı karşıyasınız.
Her an riskle yüz yüzesin.
Her zaman riskle yüz yüze karşısınız. Bakarsınız çok iyi çıkan topraktaki buğdayınız çok fazla bir yağmurla veyahut da bir don olayıyla bir anda e, kalkar gider, e, sıfıra düşer. Şimdi onun için e, bu riskler hep değerlendirilmeli, önemsenmeli. İhtiyacımıza dönük mutlaka e, sanayileşmeyi, e, üretimi çok önemsenmeli, öne çıkarmalı. Dışa bağımlı olmak değil, kendi ihtiyaçlarımızı karşılamak üzere hem sanayileşmeyi, hem üretimi arttırmayı, hem yatırımı arttırmayı, hem de devletin de bu konularda zaman zaman yatırım yapmayı da öneriyorum ben. Yani devlet öyle ben ekonomiden elimi çektim diye bir şey söyleyemez. Çünkü sosyal demokrat ülkelerde, sosyal demokrasiyi benimsemiş ülkelerde toplumun acil ve önemli ihtiyaçlarını. Çünkü gerekirse onu para kazanmasa bile üreterek dışarıdan almamanın, orada işçi çalıştırmanın, orada ekonomiye bir değer kazandırmanın yolunu mutlaka açmak zorundayız. Bunu yaparsak kazanırız. Çünkü öbür türlü olduğu zaman, bıraktığınız zaman, ezbere yapıldığı zaman, işte piyasanın işleyişine göre olduğu zaman bu işlerin sonu kesinlikle gelmiyor ve vatandaşa da hem iş bulamıyorsunuz, hem daha fazla ürettiremiyorsunuz ve daha fazla da ihracatınızı yaptıramıyorsunuz.
Bazı şeyler zaman alıyor ama mesela denizde tekstilin kümelenmesi öyle kolay bir iş değil.
Kesinlikle.
Yılların emeği var burada yani.
Kesinlikle ona katılıyorum.
Evet.
Ama ne yaptı bu iktidar? Bir kere iktidara geldi, ikinci senesinde mi, üçüncü senesinde mi, senesinde mi tekstil bitmiştir dünyada dedi. Türkiye'de de bitecektir dedi. Orada bir kere tekstilciye bir darbe vurdu. Yani şunu söylemek istedi. Tekstilci benim için önemli değil dedi. Bugün İhracat alanında en fazla ihracatı yapan, üretimi yapan, istihdam sağlayan tekstil sektörüdür. Bunu görmezlikten gelemezsiniz.
Sonra teşvik sistemini değiştirdiler. Sektöre dayalı teşviğe geçmek zorunda kaldılar.
Değiştirdiler, öyle yaptılar.
Evet.
Önceki beş bin seksen dörtte biliyorsunuz çok büyük bir mağduriyete uğradık.
Hı hı.
Özellikle iki bin sekizdeki küresel krizle birlikte Türkiye çok büyük zarar gördü.
Bölgesel teşvik evet. Evet.
Birçok firmalar battı, birçok iş adamlarımız intihar etti. Şimdiye kadar böyle bir dönem Denizli'de yaşanmadı. Denizli aslında hak ettiğini almadı ve bu iktidar Denizli'ye üvey evlat muamelesi yaptı. Hemen bir ilave edeyim. Daha bir ay öncesine kadar Dünya Gazetesi'nin bir araştırması var. Denizli Türkiye'de devlet yatırımlarından en az alan illerden bir tanesi. En çok veren, en az alan. seksen bir ilde altmış dokuzuncuyuz.
Zaten üç il hazineye en büyük katkıyı sağlıyor. O üç ilden geriye kalanların arasında Denizli de ön plana çıkıyor. Sizin söylediğiniz gibi arkadaşlar son üç dakika diye işaret ediyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
İsterseniz bu noktadan sonrasını son sözleriniz olarak ön seçim Cumhuriyet Halk Partililer için söyleyecekleriniz vardır.
Şi- Tabii.
Önümüzdeki günlerde yine bir araya gelip bu projeleri konuşuruz diye düşünüyorum. Buyurun, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ön seçimle ilgili olarak ben partilerime güveniyorum. Örgütüme güveniyorum. Kimin daha çok oy getirebilecek? Denizli'de Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yapabilecek. Cumhuriyet Halk Partisi'ne en az yani dört milletvekili çıkarabilecek güce, imkana çalışmayı sergileyecek arkadaşları, emeği geçen arkadaşları, bu işte gerçekten çalışma yapan, gönülden samimi olarak çalışma yapan arkadaşları maalesef şey, mutlaka listede yer vermeliler diye düşünüyorum. Bu çok önemli bir olgu. Bunu yaparsak Denizli'de birinci parti olacağız. Mutlaka dördü de çıkarmak için zorlayacağız. Üçümüz garanti. Çünkü bunu neden söylüyorum? Bir, Büyükşehir'de yüzde kırka yakın oy aldık. İki, Cumhurbaşkanlığında adayımız birinci çıktı.
O zaman titiz davransınlar, en doğru tercihi yapsınlar diyorsunuz.
Heh, titiz davransınlar.
Bu önemli diyorsunuz.
En doğru tercihi yapsınlar.
Evet.
E, dolayısıyla burada önce partimizin kazanılması, sonra da işte Kazım Arslan veya da başka arkadaşlarımız hangisi münasipse onların da Ankara'da sizleri temsil edecek, sizlerin dertlerini dinleyecek, telefonunuzu açtığı zaman karşınızda sizi, e, sizin sorunlarınıza çözüm arayacak, bulacak, cevap verecek bir milletvekilinin olmasını mutlaka tercih etsinler diye istiyorum. Bir de Denizli'miz için söylüyorum, Türkiye'miz için söylüyorum. Ben Deniz halkına da çok güveniyorum. Bunu ben e, geçmişte Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda hem söyledim hem de karşılığını buldum. Şimdi benim partimin yüzde otuz bir oyu varken iki bin on birde yüzde kırklara çıkardık. Dedim ya biraz önce, bazı yerlerde yüzde kırk dört, bazı yerlerde yüzde kırk iki aldığım yerler, yüzde elli iki aldığım yerler var. Ha demek ki Deniz halkı yine Kazım Arslan'a güvenecektir. Ona önem verecektir.
En büyük oyla, en iyi oyla, en fazla oyu vermek suretiyle bu ekibin başında bir insan olarak Denizli'de başarıya ulaşma noktasında Denizli halkında çok büyük desteğin olacağını ben inanıyorum. Çünkü Denizli halkı seçmesini biliyor.
Peki.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey daha ilave edip sözümü bitirmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun Sayın Arslan. Buyurun.
Denizli'mizi kalkındırmak istiyorsak inşallah Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında üretime çok önem vereceğiz. Yatırıma çok önem vereceğiz. İhracata çok önem vereceğiz. Ve herkesin kazanması noktasında mutlaka iyi bir düzeni, sistemi Türkiye'de oturtmaya çalışacağız. Bunu yaparsak Denizli halkı kazanacak, Türkiye'deki insanlar kazanacak, diğer iller kazanacak. Hiçbir ayrım yapmadan. Bakın, hür müteşebbis diyorsunuz ama müteşebbisin önüne bir sürü engeller koyuyorsunuz. Birisine yardım ediyorsunuz, birisine de köstek oluyorsunuz, sen yapamazsın diyorsunuz. Birisine yüzde elli indirimle elektrik veriyorsunuz teşvikli olan bölgelerde. İşte sigorta parasını almıyorsunuz, vergisini almıyorsunuz. Yerini bedava veriyorsunuz. Öbür tarafta kardeşim açar açmaz vergini, belediyenin açma ruhsatı, işte diğer problemler, her şeyi üstüne bindiriyorsunuz. Yok. Bu tür şeyleri kesinlikle ortadan kaldırmak, daha böyle intizamlı, daha düzenli, üreticiyi üzmeyecek, onun heyecanını kırmayacak, onun ruhunu gerçekten daha iyi bir noktaya taşıyacak düzenlemeleri, teşvikleri, desteklemeleri de mutlaka yapacağız.
Evet, bunun için de hazırlıklarımız var.
Var, var.
Çalışmaya da hazırız.
Hazırız.
Yeter ki bize yetki versinler, destek çıksınlar, sahip çıksınlar diyoruz.
Evet. Biz Denizli halkımızın emrinde her zaman çalışmaya hazırız.
Peki, kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum Sayın Arslan.
Ben de çok teşekkür ederim.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Denizli Milletvekili aday adayı Avukat Sayın Kazım Arslan bizlerle birlikteydi. Kendisi malumunuz bir sanayici de iş dünyasından tarımsal alandaki üretime kadar Denizlilerin, Denizlilerle birebir temas halinde neler düşünüyorlar, ne istiyorlar, ne bekliyorlar, bir vekil nasıl olmalı diyorlar. O izlenimlerini paylaştı bizimle. Tabii ki kendi görüşlerini de gerek gündeme dair, gerekse eğer fırsat tanınırsa neler yapmayı düşündüğüne dair onları da paylaştı. Bir başka programda farklı bir isimle yine karşınızda olabilmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.